Sivas ellerinin çoban elması. Ah Sivas ellerinin çoban elması da karalımı yaktın.
Düğün kınası, düğün kınası. Sanki yenmez imiş bulgur çorbası. Harcadı bu gurbet, bitirdi beni. Sanki yenmez imiş madımak çorbası. Harcadı bu gurbet, bitirdi beni.
Ötmesin de dertli baykuş ötmesin. Ötmesin de dertli bülbül ötmesin. Garip nerede gurbet, gurbet gitmesin. Köyden gitmesin.
Bahçalarda kara çalı bitmesin. Harcadı bu gurbet, bitirdi beni.
Düş
Artık yakamdan, gelme peşimden oy oy.
Ben de tutunmaya
dal bırakmadın be zalim.
Sen düşürdün beni
elin diline oy oy.
Ben de koparmaya
dal bırakmadın be soysuz, dal bırakmadın.